İyi akşamlar efendim. Ucube TV kanalına hoş geldiniz. Bugün ekranlarınıza Clash Royale bağımlılığını sunacağım. Her ne kadar araştırmalarımız sürse de uzman desteğine ihtiyaç duyduk. Bu yüzden ekranlarımıza uzman doktor Kursat Yılmaz'ı davet ediyoruz.
Bildiğim her şeyi anlatacağım. Sizi bu cehaletten... Lütfen bu taraftan.
Burası tam olarak neresi doktor?
Burası kesinlikle dünyadaki en tehlikeli canlıların yaşadığı habitatlardan biri.
Doktor Bey'le geçirdiğim bir günden sonra sizinle edindiğim bilgileri paylaşmak istiyorum. Özellikle şu köşede göreceğiniz arkadaş iskelet ordusu kullandığı için sürgün edilmiş. Hatta ben bunu incelerken kameramanın Fatih'le beraber bir domuz binicisine yakalandık. Beni aldı ve koşturdu. Hatta birazdan ekranlarınıza veriyoruz görüntüyü. Evet, buradaki vaktimizin sonundayız ve Doktor Bey'in size uyarıları var. Sizdeyiz Doktor Bey.
Lütfen çocuklarınızı Clash Royale'den uzak tutun. Clash Royale pişmanlıktır. Ve eğer bu uyarıları dikkate almazsanız çocuklarınız bunlara benzer. <laughs>
Teşekkür ederiz Doktor Bey. Bütün izleyicilerimize teşekkürler. Ucube TV'den bugünlük bu kadar.